Gelinlerimizi kayınvalide odasına alıyoruz.
Aa! Gerçekten mi?
Çünkü bugün kayınvalideler yemek yapıyor.
Benim kayınvalidem soğan bile doğramamış bir kadın.
Gönül kim? Köfte yoğur. Aa!
Benim dedem Çanakkale gazisiydi. Bak böyle atacaksın köfteyi.
Aferin sana, vallahi bu işi becereceksin galiba.
Hızlı hareket et, hızlı tosbağa gibi yürüme.
Kaç kaldı gözüm görmüyor arkadaşım.
Ay son 10 dakika, 10 dakika. Şimdi buna su koyuyor muyduk ya? Kız ben bunları yoğururken yoruldum ha.
Rezil olduk.
Aa, dağılıyor kız bunlar.
Dağıldı.
Olmadı, hiç olmadı. Yapamadım. Bana yazıklar olsun.